Fibo'ya gidiyoruz arkadaşlar. Ben şahsen çok heyecanlıyım. Ama şahsen gece uyuyamadım. <laughs> Neden diye sorarsanız daha sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet, selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, uzun süredir yoktuk. Almanya FIBO'dayız. Sıra bekliyoruz. Arabayı park edeceğiz. Otopark sırasındayız. Nasılsınız? Bizler iyiyiz, güzeliz. Çok <laughs> çok güzeliz hatta. Neyse, şu an sıradayız. Oh, günaydın.
Günaydın.
Okay. Teşekkürler. Kolay gelsin. Sağ olun.
İyi günler.
Çok güzel olacak. Guten Morgen.
Hello. Süper.
Aynen, herkes içeriye dağılmış şu an.
Aynen.
Otoparka giriş yapıyoruz. Ne kadar verdik bu arada?
15.
15 euro giriş ücreti verdik. Giriş derken otopark girişi için. Normal bileti zaten biz önceden almıştık. Otopark içinde günlük 15 euro ödüyorsunuz. Gün boyu arabanız burada kalabiliyor. Biletlerimizi aldık. Buraları ezberledik artık. Gelirken biraz otobanın azizliğine uğradık ama hep aynı girişten tekrar girdik.
Sanki biraz üşüdüm.
Biraz serin ama bugün hava bayağı sıcak gösteriyor. Bir an heyecanlandım sanki içeri girince. Ha?
Ya ben de acaba hangi yarışları kazanacağız ya da kaybedeceğiz.
Aynen, bugün her yere gene dalacağız böyle. Evet, şimdi kalabalığın içine karışma vakti.
01 şu an asılı kalacak burada. Bir dakika asılı kalırsan 2 tane bisküvi alıyorsun. 2 dakika kalırsan hem 2 bisküvi hem protein shake alıyorsun. Öyle arkadaşlar.
Millet hazırlanıyor eline.
Aynen, eline krem falan sürdü. Bir dakika göstereceğim. Evet abi.
Bro.
Alacak mı? <laughs> Evet. Spor dostluğu böyle bir şey.
He?
Çok az sürdün ama.
Fazlaya gerek yok.
Lan bu da sürüyor.
Okay. Aşkım. Asla gülmek yok.
Yüzükten tutamadım ha.
Woohoo! What do you think?
I think he's gonna make it.
Okay. Aşkım. 50 saniye oldu şu an. Devam ediyoruz. Devam. Five, five. Nazar değdi.
Buralı.
Bye. Anlat hislerini anlat.
Elim kaydı elim.
Aşkım titriyorsun. Hemen sana buradan bir tane enerji shake. Devam et.
İyi bakalım bunlara. Hey bunlar.
Evet arkadaşlar, burada bir sürü şeyler tadabiliyorsunuz. Herkes dans ediyor.
Right there, right there. Yeah, that one. The best one.
This one.
Tastes like candy. Yes, that one. Candy bar.
Evet, şimdiye kadar herkes 16 yaptı.
We will see if you need more. Are you ready? Then push me. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Slowly, slowly.
Yavaş.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. I said slowly.
Yavaş.
Langsamer, Junge.
Yavaş. <laughs> Adam düşecek, yavaş.
Ich hab dich schon mitgezählt. 24. Ey, das tut. Alles gut. Okay, what's your T-shirt size? Double XL, L, XL.
Ne? Ha.
One double O got signed by Breakfast. Fuck you, pay me. Three bottles of beans, sat by green. I'm on a mission like Katie. Side of the stage and came on. Doing up champagne Saturday daily. I feel like Carly Rae Jepsen when they want hits, they call me baby. OG, I'm just too free.
69.
70 var.
Ama Türkiye'de herhalde bir dakikada 58 yapmıştım. Bakacağım YouTube videoma. Thank you. Can I take this? Thank you. Bir tane de bundan aldık.
Ready?
Ja!
Wunderbar, das wollen wir hören.
Alles klar, dann.
Der Timer läuft.
Ja, läuft.
Stopp. 10.
Wenn dein Gesicht schaut, da ist Motivation.
Arkadaşlar savaş başlıyor.
Okay, 25. Okay, sehr gut.
3, 2,
Da bin ich raus. Sedo ist hier gekommen, um unseren Countdown zu knacken vielleicht.
10,
103, das ist aktuell zu knacken. Ich bin ziemlich gespannt, was Sedo hat.
20.
Sedo hat noch 30 Sekunden. Nein, gar nicht. Sedo hat noch 45 Sekunden Zeit.
30.
Sie durch.
14. 15.
Jetzt noch 30.
16. 17. 18.
15 Sekunden noch.
90. 9, 8,
Und stopp!
Stopp! Stopp!
Das waren 109.
109.
109 sogar 100. Ich bin mir nicht hundertprozentig sicher, aber ich glaube, damit hast du aktuell den Highscore.
109!
Für den Moment, Sedo, bist du gerade auf Platz 1.
Bro, say easy, easy.
Easy, easy, easy.
Ya gerçekten crazy. Domates. Yes man. You are crazy man. You are crazy.
I love you, brother.
Thank you man.
Much respect.
Thank you so much.
Let's get the challenge.
Okay.
Let's get the challenge.
Let's go. Easy, easy. 15 reps.
Bugün antrenmanı burada bitirdim zaten ben. Bu arada her alanda örnekler var. Yani aslında bir gym, bir otel, bir yaşam alanı için lazım olan her malzemenin örneği burada.
Sen hangisini aldın?
Ha?
Sen hangisini aldın?
Vallahi şöyle bir şey aldım herhalde. Allah bir gün nasip ederse bunlara bakmaya geliriz. Ama bak plakayı da kauçuktan yapmış. Kendiliğinden açılıp kapanan bir koşu bandı herhalde. Ha dur, yanından geçince de duruyor. Aslında ev için olabilir ya da yer sıkıntısı çekenler için. Yes. Güzelmiş ama konsepti de güzel.
Hmm.
Ay,
Güzel.
konsepti çok iyi. Yani bundan alacaksan bu modellerden, bu model bence hem egzotik hem böyle sanki denizde kürek çekiyormuşsun gibi.
Ha.
Beğendim. Thank you.
Ama bunlar Çin olduğu için çok anlamıyorum.
Böyle yapacağım.
Aynen.
Bu nasıl bir body?
O squat şey işte.
Allah Allah.
Acaba bunda
InBody. Değişik var.
InBody'nin şeyi. Bak bunda bence ha her şeyi ayarlayarak kilosunu.
Gücünü mü şey yapıyor?
Tabii bak şurada bak arttırabiliyorsun. Şey yükseliyor. Az önce yaptığımız squat'ta da vardı. Aynısı.
Ha.
Mesela ev için 10 numara şeyler olabilir bunlar. Yani eve bunu koyacaksın. Çıkacaksın. Yani aslında evde de güzel ufak makine.
Aynen. Çok pratik.
Güzel ya.
Güzel mi? Baksana. Mesela sen her şeyi siyah alırsan bu çok güzel gider toch?
Ama şu hissiyatı çok kötü bence.
Hepsini. Ya.
Bence bu fuarın en güzel yanı buralar. Diğer taraflar çok genç dolu yani. Gençlerin zaten burada pek bir işi yok.
Gerçekten salonu olup böyle bir şeyler seçmek isteyen için çok güzel bir yer.
Değil mi? Farklı.
Farklı değil mi?
Tamam. Bu zaten standart. Baksana burada da var mesela. Şu an herhalde yeni senenin trendi şu tür makineler. Yani şundan bir tane eve alsan bence yani gene bir bodybuilding olarak değil ama fitness olarak gününü kurtarırsın bence.
Çok güzel.
İşi de çok kaliteli.
Ya. Bak burada askısı var.
Konsept de güzel aslında. Alo.
Nasıl? Beğendin mi?
Aslında aranılan bir makine, sırt için güzel bir makine.
Teknojim. Bu sporun nirvanası. Bak şu sayılı halıları da çok seviyorum.
Oh ya, bak bunlar çok güzel.
Yani salonun şu köşesi olabilir.
Şey bir body neydi? Body pump. Body pump yapıyorlar. Nükleer.
Aslında biraz da stretching için olabilir de millet bunu kilo vermek için yapıyor aslında.
Çok rahat bak. Yok lan, stretching yani rahatlatmak için.
Aa, iyi geldi vallahi trisepslerime. Trisepslerime iyi geldi. Hello, can I try?
Çok iyi bence. He?
Aa, baldolarım iyi geldi.
Çok iyi geldi değil mi?
Niye durmuyor? Islanıyor lan. Aa. İşte şu makineler çok güzel ya. Ama bunlar teknolojik bence biraz. Bak. Bak. Ama çok kaliteli bir şeye benziyor.
Action, let's go! Woo! Yes, very good.
Tamam, ondan da alacağız aşkım. Vallahi bir tane, sorry. Do you have this one?
Yeah.
This price?
Yeah.
Okay. Can I get one?
Yes, of course.
<laughs> Adamla böyle ruh gibi konuştum, anlamadım ha. Have you discount for this?
These are
Biraz indirim istiyoruz. Bir tane de bundan istiyorum.
Biraz. Ay, kadın çikolata yiyor. Onun yanına oturup çikolata yiyebilir miyim?
Tamam aşkım, çikolata da alacağız sana. Bekle.
65.
65. 10 euro indirim aldık ama. Okay.
The first one.
Same.
That's what they say.
Really?
İkisini de try out.
Hangisini aldın?
Bunu aldım işte. Bir tane de bundan aldım.
Okay.
Belki bir salonumuz olmayabilir şu an ama hoşumuza gittiği için böyle şeyler alıyoruz.
Yeah.
Allah inşallah bir gün hayat nasip eder. Ya. Neyse.
Can I have this? <laughs> Yeah.
This one. Much, have a nice day.
Thank you. Bye bye.
Bye bye.
Aa, thank you. Aşkım.
Bilmiyorum ama şu an böyle bir şey aldım diye çok mutluyum ha.
Sana bir şey diyeceğim. Çok duygulandım. Süleyman Baba da benim arkamda.
Adamlar ama ya işte harekete yönelik zaten hep. Çok kalabalık abi, çok. Biz yorulduk artık. Vallahi saatlerdir halleri dolaşmaya çalışıyoruz. Yoruldun mu? Vallahi çok yorulduk. Bu seneki FIBO maceramız burada bitiyor. Çok kalabalık bir gün, çok yorucu. Gezdik, gördük, alışverişimizi yaptık. Şimdi evimize dönmek üzere arabamıza gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> Öyle mi yapıyorlar YouTuber'lar?
Aynen.
Biz YouTuber değiliz ama. Ya işte ne yaparsanız yapın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.